Од утро до мрак во мисливе на почетокот на
Her şey müziğe karşı duyduğum aşktan başladı. Merdivenlerden adım adım ilerleyerek on veya yirmi yıl sonra hayatta neler olur hiç düşünmüyorsun diyordu Tose Proeski bir röportajında. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyaya gelen Makedonya megastarının müzik hayatı Zlatno Slaveçe çocuk yarışmasına katılarak başladı. Müzikseverler karşısına ilk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında Üsküp Festivali'nde çıkıyor. O andan itibaren yıldız olma yolunda ilk adımlarını atıyor. Megastar Tose Proeski hayatı boyunca piyasaya yedi albüm sürdü. Gecenin bir yerinde adını taşıyan ilk albümünü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkarıyor. Ardından Tanrı'nın kulunu sevenlerine hediye eden Tose Proeski, top listelerinde zirveye yerleşerek yerini kimseye kaptırmadı. Aynı albümle adını Balkan ülkelerinde duyurmaya başlıyor. Tose Proeski Makedonya'yı Eurovision yarışmasına da temsil etti. Türkiye'de düzenlenen yarışmada on dördüncülüğü kazandı. Ülkenin megastarı Rahibe Teresa İnsancıl Ödülü'ne de layık görüldü.
Послани нема крај, а кога јас ќе те прегрнам, сенките две.
Yeni seyirci rekoru kırarak son konserini Üsküp Kent Stadı'nda yaptı. Yardımseverliğiyle bilinen Tose Proeski, konserde elde edilen geliri ülkemizdeki ilkokulların onarımına adadı. Konserde hümanizm sadece sözde olmaz, yaptığınız çalışmalarla gösterilir diye konuştu Makedonya'nın mega yıldızı.
Ангел си ти, те чувам во себе, ангел си ти, кој само за мене може да запре време. Ангел си ти, јас пеам за тебе.